Arkadaşlar merhaba. Ee, YouTube'dan nasıl para kazanılır? Onunla ilgili bir video bu. Onunla ilgili bir şeyler söyleyeceğim size. Öncelikle bir mail adresinizin olması lazım. Gmail adresinin olması lazım. Benim şu an var, açılmış bir şekilde. Bunu zaten siz Google'dan Gmail deyip açabilirsiniz. Bunu açtıktan sonra YouTube'u açıyoruz. Açalım. YouTube dedik ve buradan evet YouTube'u tıkladım ve açtım. Daha sonra burada şu an oturum açık şekilde ama ben oturumu istersem çıkış yapıp tekrar oturum aç diyebilirim. İsterseniz yapalım. Şimdi şu şekilde eğer hesabınızı yeni açtıysanız bu şekilde YouTube'da bir yer gelecek. Oturumu aça tıklayacaksınız ve Gmail adresinizi buraya yazalım arkadaşlar. Ben buraya şifremi yazıyorum ve oturumu aç diyorum. YouTube'da oturumu açtıktan sonra e, arkadaşlar şurada tıklıyorum buraya ve buradan kanalıma tıklıyorum. Evet, şu an e, benim kanalım göründü. Burada kanal resmi değiştirebilirsiniz. Buraya profil resmi koyabilirsiniz. Ayrıca e, videolar, e, eklediğiniz videoları buradan denetleyebilirsiniz. E, şunu da söylemek istiyorum. Video ile ilgili içeriği değiştirmek isterseniz şuradan içerik oluşturucu stüdyosuna tıklayıp e, açılan menüden işte düzenleye tıklayıp buradan düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Bilgiler, görüntü iyileştirme, ses, ek açıklamalar yapabilirsiniz. Şimdi biz YouTube'da nasıl para kazanacağımızı öğreneceğiz. YouTube'u açtıktan sonra şuradaki kanal kısmına tıklıyorsunuz. Ee, önce ne yaptım? Önce buraya tıkladım. İçerik oluşturucu stüdyosuna tıkladım. Açılan menüden kanala tıkladım ve buradan para kazanmaya tıkladım. Ve burada videolardan para kazan e, var arkadaşlar. Evet, para kazan diyorum ve burada videolardan para kazanmaya başlıyorum. Şimdi benim e, daha önce etkinleştirilmiş olduğu için videolarım e, şu an herhangi bir şey gelmiyor ama e, eğer para kazanma etkin değilse şu gelişmiş panelinden buradan arkadaşlar e, ülkeyi e, Türkiye yaparsan para kazanma linki etkin olmuyor. Burayı Amerika Birleşik Devletleri ya da işte İngiltere, Fransa yapabilirsin. Bu şekilde arkadaşlar para kazanmayı açabilirsiniz. Bunu Amerika Birleşik Devletleri yaptıktan sonra e, geliyorsun para kazanmaya. Buradan da para kazanma linkini etkin yapıyorsun. Evet, aslında bu kadar para kazanma ile ilgili yapacağın şey sadece küçük bir ayar yaptık. YouTube'a girdik. Burada kanaldan birincisi gelişmişten ülkeyi değiştirdik. İkincisi de para kazanmaya gelip para kazanmayı etkin yaptık ve böylece YouTube'dan AdSense hesabıyla para kazanmaya başlayabilirsiniz. Ee, bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.